Türk oyuncular dünyasında bazı isimler sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda aile bağlarıyla da dikkat çekiyor. Kimisi kardeş, kimisi kuzen, hatta baba kız olan bu oyuncular, ekranın önünde ve arkasında da birbirine bağlı. Peki, hangi Türk oyuncular akraba? Gelin, birlikte keşfedelim. Feyza Civelek, Ömer Nadir Civelek. Feyza Civelek, Kızılcık Şerbeti dizisinde Nilay karakteriyle tanınırken, kardeşi Ömer Nadir Civelek de oyunculuk kariyerine adım attı. Ömer, Sandık Kokusu dizisinde apartman görevlisinin oğlu Ömer'i canlandırıyor. Bu başarılı ikili, annelerinin izinden giderek oyunculuk dünyasında kendilerine yer edindiler. Necati Şaşmaz, Raci Şaşmaz, Zübeyir Şaşmaz. Kurtlar Vadisi'nin efsane ismi Necati Şaşmaz, dizinin senaristlerinden Raci Şaşmaz ve yönetmen Zübeyir Şaşmaz ile kardeş. Aras Bulut İynemli, Miray Daner. Aras Bulut İynemli ve Miray Daner, şu an dizilerde başrol oyuncusu olarak karşımıza çıkan kuzenlerdir. Yer aldıkları her projede adlarından sıkça söz ettiren ikilinin kuzen oldukları öğrenildi. Bu gerçeği duyan hayranları ise büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Sinem Ünsal, Gizem Ünsal. Sinem Ünsal ve Gizem Ünsal, birbirine tıpatıp benzeyen iki oyuncu kardeş. Gizem Ünsal, Sadakatsiz, Yarım Kalan Aşklar ve Fazilet Hanım ve Kızları gibi dizilerde yer aldı. Bergüzar Korel, Tanju Korel, Hülya Darcan. Başarılı oyuncu Bergüzar Korel, sanatçı bir aileden geliyor. O, Yeşilçam'ın karizmatik aktörlerinden Tanju Korel ve usta oyuncu Hülya Darcan'ın kızı. Erdal Cindoruk ve Caner Cindoruk. Erdal Cindoruk, ünlü oyuncu Caner Cindoruk'un amcasıdır. Şahan Gökbakar, Togan Gökbakar. Türk sinemasının komedi dahisi Şahan Gökbakar, filmlerinin arkasındaki isim olan yönetmen Togan Gökbakar ile kardeş. Recep İvedik serisi başta olmak üzere birçok projede birlikte çalışan bu ikili, hem aile bağları hem de iş ortaklıklarıyla sinema dünyasında fark yaratıyor. Fadik Sevin Atasoy, Sönmez Atasoy. Başarılı oyuncu Fadik Sevin Atasoy, usta tiyatro ve sinema sanatçısı Sönmez Atasoy'un kızı. Özgü Kaya, Efekan Kaya. Özgü Kaya ve Efekan Kaya ikiz kardeşlerdir. Özgü Kaya, Kanal D ekranlarında yayımlanan yeni dizisi Güzel Aşklar Diyarı'nda başrol oynarken, kardeşi Efekan Kaya ise, Ayaz'ın Sonu Güneş adlı günlük dizide Kemal karakterini canlandırıyor.
Gülşah Alkoçlar, Hülya Koçyiğit. Yeşilçam'ın efsane ismi Hülya Koçyiğit, sadece oyunculuğuyla değil, aile bağlarıyla da sinema dünyasında iz bırakıyor. Onun kızı Gülşah Alkoçlar da çocuk yaşta sinemaya adım atmış ve Yeşilçam filmlerinde rol almış bir isim. Anne kız, Türk sinemasının iki kuşak oyuncusu olarak hafızalarda yer ediniyor. İsmail Hacıoğlu, Kardelen Hacıoğlu. İsmail Hacıoğlu'nun kız kardeşi Kardelen Hacıoğlu da tıpkı abisi gibi oyuncudur. Kardelen, Kırmızı Oda, Doğum ve Vuslat gibi önemli projelerde rol alarak dikkatleri üzerine çekti. Şevval Sam ve Taro Emirtekin. Şevval Sam'ın oğlu Taro Emirtekin de kendisi gibi oyuncudur. Taro Emirtekin, son olarak Yalı Çapkını dizisinde rol almıştır. İlayda Alişan, Gülşah Çomoğlu. İlayda Alişan'ın kuzeni Gülşah Çomoğlu da oyuncudur. Gülşah Çomoğlu, son olarak Kasaba Doktoru, Unutma Beni ve Yüksek Sosyete gibi ünlü dizilerde rol almıştı. Ayça Tekindor, Çetin Tekindor. Kemancı Ayça Tekindor, ünlü aktör Çetin Tekindor'un yeğenidir. Caner Cindoruk, Münir Can Cindoruk. Ünlü oyuncu Caner Cindoruk'un kardeşi Münir Can Cindoruk da oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Münir Can Cindoruk, son olarak Safir dizisinde rol almış ve oyunculuk kariyerinde kendi yolunu çizmeye devam etmektedir. Erkan Kolçak Köstendil ve Bülent Şakrak. Ünlü oyuncular Erkan Kolçak Köstendil ve Bülent Şakrak kuzendirler. Yılmaz Erdoğan, Mustafa Erdoğan. Yılmaz Erdoğan, ünlü oyuncu Mustafa Erdoğan'ın kardeşidir. Hülya Gülşen ve Naz Çağla Irmak. Naz Çağla Irmak, ünlü oyuncu Hülya Gülşen'in kızıdır. Kerem Alışık, Sadri Alışık, Çolpan İlhan. Kerem Alışık, ünlü oyuncu Sadri Alışık ve Çolpan İlhan'ın oğludur. Hem babası Sadri Alışık'ın hem de annesi Çolpan İlhan'ın izinden giderek sanat dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir. Hande Soral ve Bensu Soral. Ünlü oyuncular Hande Soral ve Bensu Soral kardeştir. İlk olarak Hande Soral dikkatleri üzerine çekerken, daha sonra Bensu Soral ablasının izinden giderek oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Hamdi Alkan ve Zeynep Alkan. Ünlü oyuncu ve yönetmen Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan da oyunculuk yapmaktadır.
Barış Murat Yağcı ve Birce Akalay. Ünlü oyuncular Barış Murat Yağcı ve Birce Akalay kuzenlerdir. Şu an araları bozuk olan bu kuzenler, görüşmeyi tercih etmiyorlar. Mustafa Yıldıran ve Uğur Yıldıran. Mustafa Yıldıran ve Uğur Yıldıran, ünlü oyuncu kardeşlerdir. İkili, İçeride dizisinde birlikte rol alarak dikkatleri üzerine çekmişlerdir. Özlem Akınözü ve Akın Akınözü. Ünlü oyuncu Özlem Akınözü'nün oğlu Akın Akınözü, annesinin izinden giderek oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Selen Seyven, Ezel Akay. Genco dizisiyle geniş bir hayran kitlesi edinen Selen Seyven, Türk sinemasının adından çok söz ettiren yönetmenlerinden Ezel Akay'ın yeğeni. Sarp Levendoğlu, Mustafa Altıoklar. Yakışıklı aktör Sarp Levendoğlu, yönetmen Mustafa Altıoklar'ın yeğeni. Naz Elmas, Açelya Elmas. Güzel yıldız Naz Elmas'ın kendisi gibi oyuncu olan bir kız kardeşi var, Açelya Elmas. Levent İnanır, Kadir İnanır. Sinema ve dizi oyuncusu Levent İnanır, Kadir İnanır'ın yeğeni. Soner Arıca, Kadir İnanır. Türk pop müzik şarkıcısı Soner Arıca da Kadir İnanır'ın yeğeni. Attila İlhan, Çolpan İlhan. Şair Attila İlhan ile Çolpan İlhan kardeş. Şair Attila İlhan aynı zamanda Kerem Alışık'ın dayısı. Ömer Dönmez, Zeynep Değirmencioğlu. Ömercik adıyla tanınan Ömer Dönmez, Ayşecik adıyla tanınan Zeynep Değirmencioğlu'nun kuzeni. Ayşe Can Tatari, Aliye Uzuntan. Ayşe Can Tatari, Unutulmaz dizisinde rol alan Aliye Uzuntan'ın kızı. Ebru Akel, Deniz Akel. Ebru Akel, yönetmen Deniz Akel'in kardeşi. Halit Akçatepe, Sıtkı Akçatepe, Leman Akçatepe. Halit Akçatepe, Hababam sınıfının Paşa Nurisi Sıtkı Akçatepe ve sanatçı Leman Akçatepe'nin oğlu. Leman Sam, Şevval Sam. Şevval Sam, Leman Sam'ın kızı. Rasim Öztekin, Pelin Öztekin. Pelin Öztekin, Rasim Öztekin'in kızı. Gördüğünüz gibi, Türk oyuncular dünyasında birçok sürpriz akrabalık bağı var. Peki, bu listede sizi en çok şaşırtan isim hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşın.